Kayda alıyorum. Bakın arkadaşlar, dakika 41 saniye. 5 numarada hack var. Düzenbaz. Şu anda titanlara tek atarak ilerliyor. Kaybettik. Yani bunlar Türk grubu. Karşıya gelen hileci arkadaş. Şimdi ise ölmeye doğru hazırlanıyordu. Evet arkadaşlar. 5'te hile var arkadaşlar. Bilerek kasmıyor şu an. 40 saniyede titan itti herif. Tek attı mı? Bakın yine tek attı. Oturduğu yerden tek atıyor resmen. Yani bunu niye gösteriyorum? Görün, bilin diye. Her zaman denk gelen 5'i gördünüz mü? Hıza bakın. Haritadaki hıza bakın. Bu editlenip yayınlanacak. Nasipse. 2 dakikada oyun bitti. Adam uzakta, daha yanımda bile değil, tek atıyor. Geldi. Bakın şuna. Bitti. Oyunu bitirdi herif. Buyurun size hile. Hilenin kralı hem de. Adam direkt tek attı. Öyle böyle bir hile değil yani. Banlanır mı bilmiyorum. Bakacağız. Hileci bizim yanımıza düştü. GH GH HG GH. Adamın adı bu. Adam oyunu bitirmiyor. <laughs> Tek atıyor millete. <laughs> Abi bu girmesin. Kim bu adam ya? Bu ne abi ya?
Bir yerin mi ağrıyordu?
Adam var ya, tek atacak millete, geliyor.
O şeyin bugün bana sabah söylediğin mi yavrum? Ha, iyi. Şimdi doktorlar sana bakacak değil mi?
Evet.
Tamam. O senin kediyi de doktora götürmüşler senden sonra.
Adamın hıza bak ya. Polak.
Ne yapıyorsun anlamadım. Doktora götürmüyor mu kediyi?
Full diyor. Şunun mikrofonu kapatayım da babam öğrencilerinden biriyle konuşuyor galiba.
Evet, oyun bitiyor. <laughs> Tek atıyor millete. Ya bu nedir ya? Polonyalı herif. Şuna bak şimdi bak. Hıza bak abi. Abi hıza bak. Bir sal, bir oyun oynayalım zevkli. Gözünü seveyim, yenme ya. Adam kırdı titanı bıraktı. Tek attı.
Ölünce kedi
Şu anda video kaydını bilerek alıyorum. Az önce karşı takıma gelmişti. Şimdi bizim yanımıza geldi.